Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu videomda sizlere önemli bir duyurudan bahsedeceğim. Arkadaşlar ilerleyen aylarda Mayıs ayı olur, tam bir gününü söyleyemiyorum. Kitap çekilişleri devam edecek. Şöyle yapacağım ama okuduğum kitaplardan dolayı artık kitaplığımda yer kalmamaya başladı. Önümüzdeki aylardan itibaren okuduğum kitaplardan hediye edeceğim kitaplar olacak kitap çekilişlerinde. Tam gün olarak bir şey söyleyemiyorum. Mayıs'tan itibaren olabilir. Bu ilk önce bu sürprizi vereyim. Yani çekilişler ilerleyen aylarda devam edecek. Çünkü artık kitap okuya okuya kitabımı koyacak yer kalmadı. Birincisi bu. İkincisi de Telegram'dan okuma grubu oluşturmayı düşünüyorum. Okuma grubu kurmayı düşünüyorum. Ve okuma grubu kurduktan sonra her ay anketle bir kitap belirleyip kitap okuduktan sonra canlı yayınlarda okuduğumuz kitapla ilgili duygu ve düşüncelerimizi anlatacağız ve kitap daha da akılda kalır. Böyle bir okuma grubu kurmayı düşünüyorum. Okuma grubuna katılmak isteyenler varsa yorum kısmına yazabilir. Yasin kardeşim var. Kendisi kuracak okuma grubunu ve linkte topluluk kısmına link yollayacak. Linke girdiğiniz zaman okuma grubuna katılabilirsiniz. Dilerseniz de numaranızı gizleyebilirsiniz şey açısından, gizlilik açısından. Ve bu okuma grubunda ilk önce her ay bir kitap okuyacağız.